Evet, Bratislava'nın çok merkezi bir yerindeyiz. Buradan Bratislava'ya bütün yakın şehirlerin uzaklıklarını gösteriyor. Michelin geçidindeyiz. Hatta şurada bakın İstanbul'u da görebiliriz. Buradan İstanbul 1231 kilometreymiş. Budapeşte 165 kilometreymiş. Sofya 778, Atina 1253 kilometre. Diğer ülkelerin hepsi burada böyle gözüküyor. Hatta şu yukarıda kraliçenin bu yürüyüş yoluyla buradan şehrin içine giriş yolu güzergahı burası. Şöyle ilerlemeye devam edelim. Evet, kraliçenin gördüğünüz gibi bu yoldan geçmiş, onu ifade eden taç var. Buradan böyle devam edelim. Evet, şimdi buraya geldiğinizde gerçekten şöyle güzel bir menü de var. Karnı acıkanlar ufak bir şekilde burada 1,5 euroya hem kruvasan hem de kahve alabilirler. Zaten küçük bir yer Bratislava. Böyle şehir merkezi burası. Burada da çok güzel böyle bir çorbası var. Bu çorbanın içerisine yanında da ekmeğiyle birlikte yapılıyor bu. İçine çorba konuyor ve buradan da ekmeğini kıytırarak yemeye başlıyorsunuz. Subkültür diye. Hemen Michelin geçidinden çıktıktan sonra yine burada Bratislava ile ilgili hediyelikleri alabileceğiniz bir yer var. Dükkan var yine. Yerel kıyafetler var. Evet, Bratislava'yı da Mohaç Zaferi ile Kanuni zamanında alıyoruz burayı. Tabi buraları almışız. Daha sonra Macaristan'a kadar ilerlemişiz ama Viyana'ya iki kere kuşatmamıza rağmen alamamışız maalesef ki. Böyle güzel bir sokak, turistik bir sokak burası. Eski şehir meydanının oraları.
Io attualmente, cioè, se poi sono